Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Soros baba. Soros baba. <laughs> Soros'un yemeğini almaya çalışıyor. Ama alamıyor. Soros'un ayağına bir şey olmuş da. Ama ne olmuşsa bilmiyorum. Kavga mı etmiş? Neyse bilmiyorum. Soros. Hele o ikisine bak. E nasıl ya, gerçeğe çevirdiği zaman Frida hemen duruyorsun yerinde. <laughs> Ya oğlum. Soros Reis daha küçük küçük yavrum. Biraz daha büyüsün görüşürüz. La Azat bir hele bir 8-9 aylık olsun, ondan sonra görürüz. Vallahi sana onu elinden alamam. Maşallah Azat boy atmaktan daha çok sallı olmaya başlamış. Daha çok sallı olmaya başlamış. Soros'un daha küçük o yüzden. <laughs> Soros'u. Baba. Soros baba. Aynen babası. Aynen babası. Ya ben bunu gördüğüm zaman aynı babası aklıma geliyor. Ya nasıl ya? He? Yedi bela Hüsnü geldi. Yedi bela Hüsnü. Yani biraz daha büyük olsa var ya. Atlayacak ha, atlayacak Cesur'a. Azat. Azat. <laughs> Soros akıllı. <laughs> Oğlum Frida geri vites yapmaz. Vallahi Frida hayatta geri vites yapmaz Soros. <laughs> Cesur. Cesur öyle tetikte bekliyorsun ha Cesur. Gözü kavgada, başka bir şey yok. <laughs> Azat'ım. Azat Reis. Azat Reis'im ama. <laughs> Frida. <laughs> Ya ben. Ya ben.
Oğlum Frida diğerleri gibi değil valla. <laughs> Aferin. Böyle zoru zoru öğreneceksin Frida. Aynen annesinin küçüklüğü. Annesi 6 aylıktı. 6 aylıktı. Yani 2 yaşındaki dişiyle iki ayak üzerinden kavga ediyordu. Yani 6 aylık 2 yaşındaki dişiye kafa tutuyordu. Ya bunu hiçbir zaman unutmam yani. Azat reisim de aynen zaten fenalı, bu ikisinin fenalı aynen annesi zaten. En aynı annesi. Soros'un zaten fotoğraf gibi arkadaşlar. Fotoğraf, fotoğraf. O aslanım benim. Azat, Azat. Frida gidip gidip Azat'a dikiyorsun Frida. Sen hoş geldin oğlum. Soros Baba böyle arkadaşlar. Hayvanları saldığımız zaman o bizden önce hayvanların yanına gidiyor. Koçum benim. Kanında var, kanında. Bugün 9 aylık oldu. Oğlum yani çok şükür. Dediğim gibi gerçekten gelişimi yani çok güzel. Ve böyle devam ederse benim kapımda olan, bağlı olan köpeklerin ben hepsinden yüksek ve sallı olacak. Yani öyle görüyorum. Şu ana kadar yani tahmin ettiğim hiçbir şeyde yanılmadım. İnşallah bunda da yanılmam. Yanılacak gibi bir durum yok bence. Hayvanlarımızı da saldık. Kar yavaş yavaş eriyor. Yani kar eriyor dediğim, daha nereden baksan yani bir 30 santim 40 santim rahat var yani. Hadi! Burada hayvanlar gezdiği için yani burası tam oturmuş ve dahi erimiyor da. Yani çoğu %50'si gitti. %50'si rahatlıkla gitti. İyi ya, biraz gitse hem biz rahat edeceğiz hem hayvanlar rahat edecek. En azından hayvanları çıkarır dışarı, biraz gezerler. Biraz hava falan alırlar. Ama böyle devamlı içeride içeride Yani onlar nasıl içeride sıkılıyorsa, onlar da içeride olduğu için yani gerçekten ben de dahi huzursuz oluyorum. En azından hayvan dışarı çıkıp biraz gelse harika olur. Azat Reis de aşağıdan geliyor. Nereden geliyorsun sen oğlum? Yine kuyruğunu kaldırmış buralarda geziyor. Ya oğlum var ya. Siz büyüdüğünüz zaman buradan kuş uçmayacak, uçmayacak. Meloş'u bağlamışım. Bugün ilk defa oldu, Melinda'yı bağladım. Sabah biraz bağırdı falan. Ama elden bir şey gelmez. Mecbur birkaç gün. Yani haftada 2 gün, bilemedin 3 gün bir bağlı kalması lazım. Bu ay içerisinde. Gerçekten kendini biraz toparlaması lazım. O yüzden havalar ısınırsa daha güzel olur. Daha bir değişim olacak Meloş'ta. Fridam, gel kızım. Nereden geliyorsunuz siz Azat'la beraber? He? Siz hayvanlardan önce çıktınız galiba. Ha kızım? Annesi gibi böyle bir dakika yerinde durmayacak. Paso gezecek. Azat baba. Reis. <laughs> Koçum benim. Benim oğlum. Soros baba zaten geziyor. O yerinde durmaz hayatta. Vallahi orada bir şeyler kovalıyor da ne kovalıyor, fare mi? Yani öyle ayakla vurdu. Benim mesela eski köpeklerim öyle fareleri yakalardılar. Ön iki ayağıyla vururdu. Ondan sonra yakalardı. Vallahi bir şeyler <laughs> yapıyor orada. Soros ne yapıyorsun Soros? Kesin %90 fare. Şimdi Zana burada olsaydı arardı. Allah bilir Zana şu anda nerede geziyor. Frida eve doğru gidiyor. Demek çok gezdi, yoruldu. Azat Reis de peşinde. Sen nereye havlıyorsun oğlum? Şu asalete bakın, şu asalete bakın. Azat, Azat. <laughs> Soros baba yukarıdan nasıl geliyor? <laughs> Kar öyle bir fazla ki koşamıyor bile.
Ya Polat çıkmış oranın üstünden rahat vermiyor. Rahatlık vermiyor benim oğluma ha. He? <laughs> Polo. Soros baba. Karışma Polat'ıma. Benim Polat'ıma karışma bak ha. Şerefsiz elime atlayacak. Elime atlayacak. <laughs> Bunlar yine içeride kavga ediyorlar. Oğlum bak ikinizi de gebertirim. Çık oradan. Ya Meloş'um. Benim kızım. Kızımı da yeni saldım. Ne oldu sana? Azat! Azat! Azat sen niye akıllı olmuyorsun? Meloş'um gel. Gel kızım gel prenses. Sen niye akıllı olmuyorsun? Bak seni de bağlarım ha. Vallahi seni de salmam ha. <laughs> Gel Melinda. Gel kızım benim. Gel. Prenses. Gel. Meloş'um. Gel gitme. Sen git içeri. Git içeri, ben onları çıkaracağım dışarıya. Oğlum bak ikinizi de gebertirim. Azat! Azat! <laughs> Oğlum sen ne istiyorsun Meloş'tan? Valla bir daha Meloş'u size göstermeyeceğim. Siz durun. Sen böyle yap Meloş'um hele. Sen böyle yap şerefsiz. Seni geberteceğim seni ya. Ulan hep sensin bak ha. Bak hep sensin ha. Bak hep sensin ha bak ha. Bak hep sensin ha. Pati ver oğlum. Meloş. Kızım benim. Dövdüler seni. Ulan 2 dakika içinde nasıl kızımı dövüyorlar he? Tamam yok bir şey. Tamam kızım tamam. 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 Tamam prensesim benim. Dövmüşler, ağırmış, acımış ha. Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun baba? He? Ne yapıyorsun sen? Ya bunlar var ya. Bunları ne yapacağım? Ben bunlarla nasıl baş edeceğim bu ikisiyle bu ikisi? Yok hele hele. <laughs> Ben bu ikisiyle nasıl baş edeceğim? Vallahi bu ikisiyle baş edilmez ya. Hele hele. Ya o var ya, o tam bir dövüş köpeği. Tam bir dövüş köpeği. Hele var ya. Bıraksan sabahtan akşama kadar kavga eder. Kavga etmeyi çok seviyor. Anneleri de anneleri de anneleri ha. Anneleridir ha. <laughs> E Meloş ne olmuş yani sana gitsen bunlarla oynuyor. <laughs> Şu tipine bak, şu güzelliğine bakın hele benim kızımı. Benim kızımın güzelliğine bakın Azat. <laughs> Meloş gel. Çeteler çeteler. Yamyamlar da. Yamyamlar takımı.
Buna hele, buna bak hele buna. Hele buna, bunu ben bunu zapt edemiyorum bunu. <laughs> Ya nasıl ya? Meloş gel yerde bunu gebert. Meloş'um gelin bunu yerde gebertin. <laughs> Şerefsiz. Döverim ama. Ben seni döverim ha. <laughs> Çakal. <laughs> Biz buna nasıl baş edeceğiz buna? <laughs> Aferin benim kızıma, sen karışma. Sen benim Meloş'uma karışmayın. Bu kızıma... Oh, Meloş'u koydum yerine. Bir daha sen onu göremeyeceksin. Sen dur. Akşamlar seni dışarıda da bağlayacağım. Bakalım bundan sonra nereye gideceksin sen öyle. Sen var ya sen. Ya vallah bunun tek rakibi Soros. Bu ikisi bu Soros'la beraber, yani bu biraz daha büyüsün. Bu var ya, bu Soros'la beraber birbirlerini öldürürler. Her gün, her Allah'ın günü. Bunlar mesela bir iki gün birbirlerinden ayrı kalsınlar. Hele ki buradan Frida ve Melinda. Vallahi var ya, bunlar birbirlerini öldürürler, öldürürler. Ya hele ki o şerefsiz var ya. Azat, Azat. Melo, şey, Fridam. Vallahi seni de döver. Zaten seni her zaman dövüyor. <laughs> Tavuğuma bak. <laughs> Ulan vallahi yerin çok güzel. He? Yerin harika. Nedir bana bakıyorsun öyle? He? Nedir? Öpücük mü atıyorsun sen? Ne oğlum? Ağam. Ağam, ayakların çamura dökmesin ha. Yazıktır. Vallahi yazıktır oğlum. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.